Allah'ım, gecenin huzurunu kalplerimize indir. Günün yorgunluğunu üzerimizden al, ruhumuza ferahlık ver. Ey kalpleri bilen Rabbim! Söyleyemediklerimizi bilen, sessiz duaları duyan sensin. İçimizde saklı olan korkuları rahmetinle yatıştır. Allah'ım, bizi görünür ve görünmeyen her türlü kötülükten koru. Adımlarımızı doğru yoldan ayırma. Kalbimizi imandan uzaklaştırma. Bu geceyi bize huzur kıl ya Rab. Uykumuzu ibadet, nefesimizi şükür eyle. Rüyalarımızı hayırla doldur, kalbimize güven ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Geçmişte yaptığımız hataları affet. Bilerek ya da bilmeyerek kırdığımız kalpler için bizi bağışla. Allah'ım, evlerimize bereket, sofralarımıza helal rızık, kalplerimize sabır ve teslimiyet ver. Karanlık geceleri nurunla aydınlat, yalnız hissettiğimiz anlarda bizi sana yaklaştır. Kalbimiz daraldığında ismini hatırlayan kullarından eyle. Ya Rab, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza kolaylık, yolcularımıza selamet ver. Bizi kazalardan, belalardan, görünmeyen musibetlerden muhafaza eyle. Ailemizi, sevdiklerimizi ve tüm müminleri koru. Uykuya dalarken kalbimizi sana emanet ediyoruz. Bizi rahmetinle ört, meleklerinle muhafaza et. Sabaha imanla uyanmayı nasip et. Allah'ım, dilimizden zikrini, kalbimizden sevgini eksik etme. Bizi affettiğin kullarından eyle. Bu geceyi huzurla kapatmayı, yarınlara umutla uyanmayı nasip et. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Kalplerimize sükunet ver. Amin.